Meksika'da kaliteli hizmet vermeyen belediye başkanını mahalleli ağaca bağladı. Meksika'nın bir eyaletinde on bir farklı mahallede yaşayanlar kalitesiz su deposu inşa etmekle suçladıkları belediye başkanı Oscar Ramirez'i ormanlık alanda ağaca bağladı. Öfkeli mahalle sakinleri Ramirez'i arkadan bağlanmış şekilde terk ettiler. Belediye başkanı Oscar Ramirez yükümlülüklerini ve vaatlerini yerine getirmediği için mahalle sakinleri tarafından cezalandırılan ilk belediye başkanı değil. Mahalle sakinleri geçtiğimiz yıl Temmuz ayında aynı eyalete bağlı başka bir belediye başkanını işleri yarım bırakmakla suçlamış ve yirmi kilometre yol yürütmüşlerdi. Ekim iki bin on dokuzda bir grup mahalle sakini Margaritas belediye binasını basarak belediye başkanı Hernandez'i kampanya sürecinde verdiği vaatleri yerine getirmediği gerekçesiyle de kamyona bağlamıştı. Sizce böyle bir uygulama Türkiye'de yapılabilir mi? Yapılırsa sonuçları ne olur? Lütfen cevaplarınızı yorum kısmına yazarak videomuzu beğeniniz ve kanalıma abone olmayı unutmayın.